Sevgili İkizler Burçları, haftalık Joker açılımınızla karşınızdayım. Biraz sonra Joker'in üzerine on iki tane daha kart seçeceğim ve haftalık falınızı bakacağım. Haftalık Joker falına hazır mısınız? Bakınız, sıfır noktasından başlangıç diyor. Haftalık Joker açılımlarını bundan sonra sizlere sürekli yayınlamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım İkizler Burcu ve hemen bitiminde Yengeç Burcu'nun haftalık Joker falında neler var? Toplamda on iki tane kart seçiyorum. Joker'i de aralarına koyuyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım neler bekliyor bizi. Şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Yıldız açılımı bu arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şöyle biraz daha görmeniz açısından, evet evet, biraz daha görmeniz açısından şöyle gözüküyor sanırım hepsi. Evet, bu da <laughs> mitoloji ajandası. Bilemiyorum. Ee, ilgileniyor musunuz? Evet. Gezegen taşlarımı atıyorum. Yıldız taşlarımı attım. Evet, kişisel gelişim alanında önemli ilerlemeler kat ettiğinizi görüyorum. Ve bakınız, bu haftaki uğurlu sayınız beş olarak geldi. Bir sırlar açığa çıkacak İkizler Burçları. Bir Plüton e, destesi geldi ve Plüton kartı bize diyor ki, Plüton zarı, özür dilerim. Uzaktan bir haber alıyorsun, çok seviniyorsun, bir sır açığa çıkacak diyor. on iki kartı da yorumlayacağım. on iki evi gezeceğim. on üçüncü ev sizin haftalık yorumunuz olacak sevgili İkizler Burcu. Birinci karttan başlıyorum. Evet.
Bir hırsız, bir yan kesici, bir dolandırıcı adam gitmiş arkadaşlar. Hayatınızdan gitmiş, çevrenizden gitmiş. Ve diyor ki sen de gardını aldın. Bu insandan zaten böyle bir şey bekliyordun. Bir dolandırıcı adam, bir dolandırıcı insan. Ve ateş grubu bir kadın çıkıyor arkadaşlar. Bu biliyorsunuz koçların, aslanların ve yayların kartıydı. Sevgili İkizler Burcu hanımları ya da beyleri, değnek kraliçesi ateş grubu bir kadını ifade ediyor. Sevgili İkizler beyleri ya da hanımları, bir İkizler Burcu kadınıyla karşılıklı konuşma yapacaksınız. Çok da böyle güç alacağınız, sizi mutluluğa sevk eden bir konuşma olacak. Eli kolu bağlı oturmaktan çok sıkılmışsın. Evin içinde bir sıkıntı, bir üzüntü, bir hengame var arkadaşım. Ve aşk kartı, ay çok süper geldi. Güneş kartı geldi arkadaşlar. <laughs> İkizler Burcu hanımları ve beyleri, aşkta çok ileri yollar kat edeceksiniz. Ani ateşli bir aşk başlıyor. Tüm yaşamını sarıyor, sana sevinç getiriyor. Evli olan ikizler hanımları, ani hamilelik var. İkizler hanımları bekarsanız beyaz atlı prens, ikizler beyleri yaşamınızı sarmalayan yeni doğan bir aşk seni büsbütün saracak, yaşama bağlayacak. Bu hafta bakıyorum hafif depresyonik durumlar var. E, gerçekten moraliniz çok bozuk, psikolojik anlamda verdiği mücadeleye değer mi diyorsun? Bakın iki kişi arasında bocaladığını görüyorum evlilikte. Sevgili hanımlar, seçim yaparken iki erkek arasında kalabilir. Sevgili ikizler beyi iki hanım arasında kalabilirsiniz. Veya bakınız ikizler beyleri, yasak ilişkiye dikkat çekerim. Daha önce yaşadığınız bir ilişki karşınıza çıkabilir. Bir büyü yapılmış, bir maji yapılmış, bir türlü yeni ilişki başlamıyor ikizler hanımları ve beyleri. Daha önceki partneriniz size bir büyü yaptırmış. Kesinlikle bu büyünün temizlenmesi lazım. Yoksa yeni ilişki içeri girmiyor. Ve bakıyorum her şey güzel giderken kendini hapsediyorsun bu büyü yüzünden arkadaşım. Bir kadın tarafından ya da bir erkek tarafından yapılan bir büyü sonucunda kitlemişsin, kısmetin çok kapalı. Bunları açtır arkadaşım. Ve kesinlikle şu anda uzaklardan bir haber alıyorsun. Yine Koç burcunun kartı arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu, bu hafta Koç burçlarıyla bakınız, bu Koç burcunun kartıdır. Boynuzları görüyor musunuz? Koç kartıdır ve bu da Koç burcundan bir kadındır. Koç burcundan bir kadın ya da erkek hayatınıza girecek, uzakta birisi, telefonlaşacaksınız.
Evet, şurada baktığımda arkadaşlar toplumsal anlamda yıkımlar yaşıyorsun. Kimseyi gözün görmüyor, kimseyle konuşmak istemiyorsun. Sıkıcı olaylar senin bir hayli yani yorulmana sebep olmuş. Fakat yine de kendini toparlıyorsun. Hava yoluyla bir seyahat yapıyorsun. Bir uçak seyahati sana çok iyi ve güzellik getiriyor. Bilinç altında evet <laughs> Joker kartı, işte belirleyici kartımız buydu. on ikinci evde çıktı. Rüyalarının aşkıyla karşılaşabilirsin. Rüyalarında yaşattığın kişiyle kesinlikle buluşacağını görüyorum. Ani olacak, beklenmedik olacak ve çok sevindirici olacak. Ve on üçüncü kart, bir şeyler için alıp başını gidiyorsun. Yeninin başlaması için eskinin gitmesi gerekiyor diyor. Gerçekten eskiye yol vereceksin, yeniye hoş geldin diyeceksin. Çok da güzel şeyler yaşanacak arkadaşım. Evet. Şimdi geliyorum sevgili yengeç burçlarına. Bakalım yengeç burçları neler bekliyor. Hadi bakalım, hazır mısınız? on iki tane kart seçeceğim arkadaşlar yengeçler içinde. Evet. on üçüncü kart olarak da Joker'i koyuyorum yengeç burçları. Siz de bunu biliyorsunuz. Yengeçlerde sıra. Bakalım neler bekliyor sizi. Arkadaşlar size bir şey bildirmek istiyorum. Benim telefonuma gelen bir güncelleme dolayısıyla e, editleme sorunu yaşıyorum. Kısacası video yüklerken bazı kere videonun üzerine yazı yazamayabilirim. Hani bu koçtur, bu yengeçtir diye. Çünkü bir problem yaşanıyor, çözemedim gitti, kabul etmiyor. Ne yazı yazabiliyorum, ne videoları yani e, kontrol ederek yükleyebiliyorum. Sadece Google'a yüklediklerimle yüklemeleri yapıyorum. Haberiniz olsun. Yazılmadı diye lütfen gücenmeyin. E, Yakında çözeceğim o sorunu. Bir güncelleme geldi yirmi altısından. Ondan beri benim telefon mahvoldu.
Evet. Şimdi arkadaşlar şu şekilde gezegen zarlarımı atıyorum. Toplumsal anlamda bazı sorunlar yaşıyorsun. Topluma karşı geleceksin. Kısacası toplumsal olaylarda bir devrim yaşanacak. Toplum kurallarına değil, kendi kurallarına göre yaşayacaksın. Kısacası yaşamında bir yenilik yapacağını görüyorum. İşte terfi olacak arkadaşlar. Uğurlu sayınız sekiz olarak geldi bu hafta ve balık burçlarıyla çok önemli karşılaşmalarınız olabilir yengeç burçları. Balıklarla aşka dikkat çekiyorum ve sizin de Jüpiter kartı geldi sevgili yengeç burçları. Dualarınızın kabul olduğu bir haftadasınız. Haydi bakalım, Jüpiter'den çok olumlu etki alıyorsunuz. Niyetlere dikkat edin diyorum. Birinci ev bakıyorum arkadaşlar. Hiç şaşmaz bu olay yengeç burçları. Polis, asker, işte kanun adamı, hakim gibi birisine işaret eder. Bu hiç şaşmayan bir karttır. Kanun adamı ya da bir kanuni olayla karşı karşıya kalacaksınız ya da bir konsolosluk olayınız olabilir. Çünkü Jüpiter'de çıktı, uluslararası ilişkilere işaret ediyor. Evet, parasal yönden yeni bir dönemece girmişsiniz. Para kıtlığı çekilebilir. Parayla ilgili sorunların sebebi, yani arkadaşlar daha önce size yapılmış olan bir negatif enerji ya da kendinizi kodlamanız, para zor kazanılıyor demeniz. Bunu düzeltin, para kolay kazanılıyor deyin, kolaylıkla size akar gelir. Evet, baktığımda komşularla bir problem yaşanacak, bir gerginlik, bir sıkıntı, kuzenlerle, komşularla bir gerginlik var. Hane içerisinde çok iyisiniz. Bu zaten yengeci temsil eden kartlardan birisidir. Ailevi yaşamınız çok mükemmel gidecek. Bir sıkıntı yok, tamamlanma yaşanıyor. Aşk mesajı gelebilir. Geçmişten birisi nasılsın diyecek. Seni özledim diyecek. Senin de böyle birdenbire yelkenlerin fora olacak. <laughs> Altıncı evde çıktı. Sağlık problemini çözüyorsun sevgili Yengeç Burcu. Uzun süredir belki depresyon geçiriyordun. Belki de bir sağlık sorununu çözmeye çalışıyordun. Kronik bir hastalık çözülecek. Bir de sigorta, prim gibi bir konu var. Onu mükemmel şekilde idare edeceksin arkadaşım. Ay, çok harika evlenme teklifi alıyor bekar yengeçler. Evlilerse arkadaşlar eşleriyle bir tatile gitme ya da bir yakınına gitme söz konusu. Miras mücadelesi veriyorsun. Ortak parayla ilgili sorunlar var. Ailevi sorunlara işaret ediyor. Hani hane içerisinde değil, uzak akrabalarla sorunlara işaret ediyor. Uzak akrabalarda bir sıkıntı var.
Ve kesinlikle bir yol deneyimin olacak, uzun bir yola gideceğini görüyorum arkadaşım. Şu anda toplumsal anlamda çok acı çekmişsin ve ben diyorsun bir işi başaracağım, bir terfi kazanacağım ya da toplum beni çok daralttı. Bak bu toplum seni çok kızdırmış, öfkelendirmiş, daraltmış. Onlara karşı geleceğim diyorsun. Aşıklar kartı ters olarak geldi. Varlıklı bir sevgilin var, eğitimli, kültürlü, entelektüel ama küsmüşsünüz, ayrılmışsınız. Bir araya gelmek istiyorsunuz. Haydi ona bir merhaba de, o da senin aramanı bekliyor. Ve on ikinci evdeki kart diyor ki sadaka ver, bir sadaka çok belayı def edecek diyor. Arkadaşlar dikkat edin. Kötü bir rüya görmüş olabilirsiniz. Rüyalarda sıkışmış olabilirsiniz. Mutlaka bir sadaka verin. Kötülüğün önüne geçin. Onu söyleyebilirim. Evet. Aşk üçgeni. İki kişi arasında bocalıyorsun Yengeç Burcu. Geçmişten gelen birisi senin kafanı karıştıracak ama yine de bir dene bence. Daha güzel şeyler olacak. Hiç kafanı yorma. Bakalım hangisini seçmen lazım? Şöyle bir baktığımda. Evet, geçmişten gelene bir şans ver. Ölmüş olan duygular yeniden canlanacak. Haydi bakalım, var mısınız yeni aşklara? Arkadaşlar, Yengeç Burcu'nun yorumları bu şekildeydi. Eğer bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Dediğim gibi bir editleme problemi yaşıyorum. Yazı yazmazsam gücenmeyin bana arkadaşlar. Çünkü telefonda bir sıkıntı var güncellemeden dolayı. Hoşça kalın efendim. Seviyorum sizi.